Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ümit hocamızın hazırladığı on ikinci denemenin çözümlerini yapacağım arkadaşlar. Şimdi birinci soruyla başlayalım. A ve B pozitif tam sayılar için olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi dört A kare eksi B kare eşittir on dokuz demiş. on dokuz asal bir sayı. Şimdi çarpanlarını ayıralım arkadaşlar. iki A eksi B çarpı iki A artı B eşittir on dokuz. O zaman bire on dokuz olacak arkadaşlar ya da on dokuza bir olacak. Şimdi bire on dokuz şeklinde ayıralım. iki A eksi B eşittir bir ise iki A artı B eşittir on dokuz ise şöyle yapacağım arkadaşlar. Taraf tarafa toplayacağım. B'ler sadeleşir. dört A eşittir yirmi olur. Her tarafı dört ile bölersem A eşittir beş olur. Şimdi bu denklemde arkadaşlar A yerine beş yazarsam on eksi B eşittir bir ise B'miz arkadaşlar dokuz olur. Şimdi de bizden ne istiyor? A artı B istiyor. Zaten beş ile arkadaşlar dokuz toplarsam cevabımız on bir olur. Yani e pardon beş ile dokuz toplarsam cevabımız Denizli on dört olur. İkinci soruya bakalım. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi A'ya bakalım. A eşittir. Ben şöyle yazabilirim arkadaşlar. yedi faktöriyel çarpı sekiz faktöriyel çarpı. Şimdi on faktöriyel arkadaşlar ben şöyle yazacağım. sekiz faktöriyel çarpı dokuz çarpı on. Yani sekiz faktöriyel çarpı dokuz çarpı on. B eşittir arkadaşlar. sekiz faktöriyel demiş. Ben şöyle yazabilirim arkadaşlar. sekiz faktöriyel zaten sabit çarpı yedi faktöriyel dokuz faktöriyel ben arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi faktöriyel çarpı sekiz çarpı dokuz şeklinde yazabilirim. Yani yedi faktöriyel çarpı sekiz faktöriyel çarpı sekiz çarpı dokuz arkadaşlar. C'ye bakalım. C eşittir altı faktöriyel demiş. Tamam. Yazalım. altı faktöriyel çarpı on bir faktöriyel arkadaşlar ben sekiz faktöriyel çarpı dokuz çarpı on çarpı on bir şeklinde yazacağım. Yani sekiz faktöriyel çarpı dokuz çarpı on çarpı on bir şeklinde yazacağım arkadaşlar. Şimdi de sekiz faktöriyeller ortak gördüğünüz gibi. Şimdi şunu dikkat etmeniz lazım. A ve B'ye bakmanız gerekiyor ilk önce. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz faktöriyeller ortak, yedi faktöriyeller ortak. A dokuz çarpı on yani doksan. B'miz sekiz çarpı dokuz yetmiş iki. O zaman A B'den büyük. Şıklara bakalım. A B'den büyük olmak zorunda. Burada B A'dan büyük demiş. Burada B A'dan büyük demiş. Tamam. Diğer üç şık sağlıyor. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat etmeniz gerekiyor.
Şimdi şöyle işaretleyeyim. Şöyle A ile C'ye bakacaksınız şimdi. Arkadaşlar şunu fark etmeniz lazım. dokuz çarpı onlar ortak. Şimdi yedi faktöriyel mesela A'ya bakalım. sekiz faktöriyeller zaten ortak, yazmaya gerek yok. yedi faktöriyel çarpı dokuz çarpı on. C'ye baktığımız zaman altı faktöriyel çarpı dokuz çarpı on çarpı on bir. Ben A'yı şu şekilde yazacağım arkadaşlar. altı faktöriyel çarpı yedi çarpı dokuz çarpı on. B, C'yi de arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde yazacağım. C eşittir altı faktöriyel çarpı dokuz çarpı on çarpı on bir. Şimdi burada arkadaşlar altı faktöriyeller ortak. Diğerlerine bakalım. dokuz çarpı onlar ortak. Burada yedi var. Burada on bir var. O zaman C A'dan büyük. Yani C'miz de A'dan büyük arkadaşlar. O zaman şöyle olacak sıralamamız. C, A, B. Yani C şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. Güzel soruymuş arkadaşlar. Şimdi işleminin sonucu kaçtır demiş. sıfır virgül dokuz demiş arkadaşlar. O da dokuz bölü on artı yirmi beş bölü yüz demiş. Yani yirmi beş bölü yüz oluyor. O da bir bölü dört parantez içinde artı bir bölü dört çarpı sıfır virgül iki demek arkadaşlar. iki bölü on demek. O zaman dokuz bölü on artı bir bölü, bir bölü dört artı bir bölü dört bir bölü iki yapar. bir bölü iki çarpı burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bölü beş yapar. bir bölü beş. Yani dokuz bölü on artı bir bölü ondan sonucumuz bir olur arkadaşlar. Yani E şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. İşleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Burada şöyle yapacağım. dört çarpı on üzeri gördüğünüz gibi yani iki tane şey var. Yani eksi iki olacak. Çarpı on üzeri eksi beş artı iki çarpı on üzeri eksi üç. bir, iki, üç çarpı on üzeri eksi dört. Paydaya bakalım. bir çarpı on üzeri eksi bir gördüğünüz gibi çarpı on üzeri eksi altı. Şimdi arkadaşlar düzenlersem ben paya bakalım. dört çarpı on üzeri tabanlar eşitse üstler toplanır. on üzeri eksi yedi artı iki çarpı tabanlar eşitse üstler toplanır. on çarpı iki çarpı on üzeri eksi yedi bölü arkadaşlar tabanlar eşit üstler toplanır. on üzeri eksi yedi. Şimdi on üzeri eksi yediden parantez alırsam arkadaşlar dört artı ikiden altı olur. Bölü on üzeri eksi yedi. Şimdi arkadaşlar burada on üzeri eksi yedi ile sadeleşecek. Sonuç arkadaşlar dört artı ikiden altı olacak. Yani E şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım.
Burada arkadaşlar beş bölü sıfır virgül sıfır sıfır iki demiş arkadaşlar. Ben şöyle üç tane sıfır kaydırırsam o zaman şöyle şuraya üç tane sıfır ekleyeceğim. Yani beş bin, şöyle güzel yazayım. üç tane sıfır kaydırdım sola doğru. E pardon sağa doğru. O zaman beş bin bölü ikiden iki bin beş yüz olur çarpı. Burası arkadaşlar altı bölü yüz artı yirmi dört bölü yüz. O da otuz bölü yüz arkadaşlar. Şimdi çarpı otuz bölü yüz. Şimdi yüzde sadeleştirirsem arkadaşlar yirmi beş yapar. Yani sonucumuz yirmi beş çarpı otuzdan o da arkadaşlar sanırsam yedi yüz elli yapar. Yani E şıkkı. Altıncı soruya bakalım. Olduğuna göre iki üzeri iki x artı üç ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi on iki üzeri x artı bire bakalım. Bunu arkadaşlar üç üzeri x artı bir çarpı dört üzeri x artı bir şeklinde ayırabilirim. Eşittir üç üzeri x artı iki. Şimdi arkadaşlar burada üç üzeri x'ler sadeleşecek. üç üzeri birler sadeleşecek. Burada üç kalacak. Yani şöyle olacak. dört üzeri x artı bir eşittir üç olacak. iki üzeri iki x artı üç. Şimdi buraya bakalım. iki üzeri iki x demek arkadaşlar dört üzeri x demek çarpı iki üzeri üç demek. O da sekiz. Burada arkadaşlar dört üzeri üç, dört üzeri x'i yalnız bırakırsam üç bölü dört yapar. O zaman dört üzeri x yerine üç bölü dört yazarsam arkadaşlar üç bölü dört çarpı sekizden şöyle sonucumuz altı yapar arkadaşlar. Yani D şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. yirmi yedi üzeri x artı üç üzeri x artı bir ifadesine değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar üç üzeri x'i yalnız bırakacağım, eşittir iki çarpı üç üzeri eksi biri karşıya şutlarsam yani bölme olarak üç yapar. O zaman üç üzeri x eşittir altı yapar arkadaşlar. Burada üç üzeri üç x artı üç üzeri x çarpı üç var. üç üzeri x gördüğüm yere altı yazacağım. altının küpü artı altı çarpı üç. altının küpü arkadaşlar iki yüz on altı. altı kere üç on sekiz toplarsam iki yüz otuz dört yapar. Yani C şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. Olduğuna göre x artı y'nin karesi ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle burada şunu yapacağız. İçler dışlar çarpacağız. Yani o zaman e, dört üzeri x kare artı xy eşittir iki üzeri. Burası ikinin küpü. O zaman iki üzeri çarparsam arkadaşlar Ee, üstler toplanacak. X kare eksi y kare artı üç yapar. Şimdi arkadaşlar ben dört şöyle yazacağım. dördü ikinin karesinin e, ikinin karesi şeklinde yazacağım. Artı x çarpı y eşittir iki üzeri x kare eksi y kare artı üç. Şimdi üstler eşit arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani iki x kare artı iki x y eşittir x kare eksi y kare artı üç. Burada x kare sadeleşir. Şöyle x kare artı y kareyi bu tarafa şutlarsam artı iki x y eşittir üç yapar. Yani x artı y'nin karesi eşittir üç yapar arkadaşlar. Bizden ne istiyoruz? Soru ne istiyor? X artı y'nin karesini istiyor. O da sonuç arkadaşlar üç olur. D şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. Şimdi arkadaşlar burada şey demiş. Şimdi kökün içinde a kare olsun. Bu dışarı çıktığınız zaman arkadaşlar mutlak değerce çıkar. Yani mutlak değer a olur. O zaman buraya bakalım. İkiler sadeleşti. Eksi mutlak değer eksi beş olur. Artı. Burada arkadaşlar mutlak değer eksi on altı olur. Eksi. Burası dördün karesi. Yani mutlak değer dört olur. Şimdi arkadaşlar mutlak değer her zaman dışarıya pozitif bir sayı dışarı atar. O zaman eksi beş e, negatif bu beş olacak. Yani şurası beş, şurası on altı, şurası dört. Yani mutlak eksi dört eşittir mutlak dört arkadaşlar. O zaman eksi beş artı on altı eksi dörtten sonucumuz arkadaşlar yedi yapar. Yani E şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. Şimdi kök içinde iki yüz yirmi beş bölü yüz arkadaşlar. Eksi kök içinde yirmi beş bölü yüz artı kök içinde on altı bölü on üzeri dört. Şimdi arkadaşlar iki yüz yirmi beş arkadaşlar on beşin karesi. Şöyle yazayım daha iyi olsun. on beşin karesi bölü onun karesi eksi beşin karesi bölü onun karesi artı dördün karesi bölü onun karesinin karesi. O zaman arkadaşlar on beş bölü on olur. Eksi şöyle ikiler sadeleşti. beş bölü on olur artı arkadaşlar dört bölü yüz olur. Şimdi burası arkadaşlar on bölü ondan bir olur. bir artı dört bölü yüzden arkadaşlar. Şöyle yapacağım. bir artı dört bölü yüz demek sıfır virgül sıfır dört demek. bir virgül sıfır dört olur arkadaşlar. Yani cevabımız A şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım.
Burada arkadaşlar üç çarpı iki üç artı iki yani bir bölü kök üç eksi kök iki. Arkadaşlar bu bir kural. Eksi şöyle hatırlatayım. A artı B artı iki artı ya da eksi iki A B. Çarpımları buna eşit, toplamları buna eşitse büyük olan, yani mesela A büyüktür B olsun. Kök A işaret neyse buradaki arkadaşlar. Mesela artı ya da eksi kök B olur. Kural bu arkadaşlar. O zaman üç çarpı iki üç artı iki. O zaman bir bölü kök üç artı kök iki. Şimdi eşleşmeyi çarparsam arkadaşlar kök üç artı kök iki ile çarpmam gerekiyor burayı. Buraya kök üç eksi kök iki ile çarpmam gerekiyor. O zaman kök üç artı kök iki bölü iki kare farkı üç eksi ikiden payda arkadaşlar bir olur. Yazmaya gerek yok. Eksi kök üç eksi kök iki olur. Şimdi kök üç artı kök iki eksiyi dağıtırsam eksi kök üç artı kök iki olur. Kök üçler sadeleşir. Sonuç arkadaşlar iki kök iki olur. Yani B şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. Oranlı orantı sorusu arkadaşlar. Şimdi ben şöyle yapacağım. İfadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar A'yı B'ye böleceğim. Yani A bölü B artı B'yi de B'ye böleceğim. B bölü B bölü B. Paydalar eşit. Üstler toplarsam A artı bölü A artı B bölü B olur arkadaşlar. Şimdi çarpı aynı şekilde C bölü C artı D bölü C şeklinde ayıracağım. Şurası bir olur. Burası da bir olur. Yani bir artı A bölü B çarpı bir artı D bölü C. Arkadaşlar A bölü B iki bölü üçe eşit. Yani bir artı iki bölü üç çarpı bir artı D bölü C arkadaşlar. C bölü D üç bölü iki ise takla attırırsam D, D bölü C arkadaşlar iki bölü üç olur. Artı iki bölü üç. Şimdi burası arkadaşlar üç ile çarpıyorum, iki ile topluyorum. beş bölü üç çarpı üç ile çarpıyorum, iki ile topluyorum. beş bölü üç. O da yirmi beş bölü dokuz yapar. Ee, pardon. iki bölü üç yazmışım. üç bölü iki olacak burası arkadaşlar. Şöyle. Takla attırdım. iki bölü üç oldu arkadaşlar. E, pardon üç bölü iki oldu. Şöyle şurayı da düzelteyim. Şimdi e, burası da arkadaşlar doğru, evet. üç bölü iki yazıyorum. O zaman e, bir ile iki çarparsam iki, üç ile toplarsam beş bölü iki yapar. O da yirmi beş bölü altı yapar arkadaşlar. Yani A şıkkı.
Bir sonraki soruya bakalım. En sade şekli aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada arkadaşlar bir x parantezini alırsam x kare eksi iki x y artı y kare yapar. Bölü. Burası da arkadaşlar iki kare farkı x eksi y çarpı x artı y. Çarpı diyorum. Taklattırıyorum burayı. Taklattırırsam arkadaşlar burada x kare parantezini alırsam x artı y yapar. Şurası pay olacak. Burası payda olacak taklattırdığım zaman. Burada hani bir x küp parantezini alırsam x eksi y yapar. Şimdi sadeleştireceğiz arkadaşlar. X kare x x küp x küple sadeleşir. X artı y x artı y götürür. Ee, burada arkadaşlar x eksi y çarpı x eksi y x eksi y'nin karesi yapar. Bu da zaten x eksi y'nin karesi. Yani sonuç bir yapar. D şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. Şurası arkadaşlar a eksi üçün karesi. Yani tam kare bölü. Burası da arkadaşlar iki kare farkı. Yani a eksi üç çarpı a artı üç. Çarpı diyorum. Şurası küp açılımı arkadaşlar. Yani a eksi üç çarpı birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi. Üzerinde a kare artı üç a artı dokuz artı a artı iki bölü a artı üç. Sadeleştirme yapacağız. Bu bununla sadeleşir arkadaşlar. A eksi üç, a eksi üç, a eksi üçün karesi bununla sadeleşir. bir bölü a artı üç artı a artı iki bölü a artı üç. Tabanlar eşit, üstler topluyorum. A artı üç bölü a artı üç, o da arkadaşlar bir yapar. Yani C şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. X ve Y pozitif gerçek sayılar için olduğuna göre x kare artı y küp ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar küpü açacağız. X küp artı y küp eşittir x artı y çarpı x kare artı y kare eksi x çarpı y. Şimdi arkadaşlar ben x artı y'yi bulmam gerekiyor. O zaman şöyle, burada x kare artı y kareyi vermiş on bir. Ben şuraya bir iki ile çarparsam iki x y eşittir on dört olur. Toplarsam arkadaşlar x artı y'nin karesi eşittir yirmi beş olur. Şimdi burada x artı y eşittir eksi beş ya x artı y eşittir artı beş olur. Burada demiş ki bak şuraya dikkat edin. X ve y pozitif gerçek sayılar için demiş. X ve y pozitifse x pozitif y pozitif sonuç negatif olur mu? Hayır, olamaz. O zaman x artı y beş. Şurası beş. X kare artı y kare on bir. X çarpı y yedi eksi yedi. O zaman sonuç arkadaşlar beş çarpı dörtten cevap yirmi olur. Yani B şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım.
A eksi bir bölü A'nın pozitif değeri kaçtır demiş. Şimdi bu A eksi bir bölü A'nın karesi eşittir. Karesini alacağım. A kare artı bir bölü A kare eksi iki yapar. Burada arkadaşlar A kare artı bir bölü A kareye on sekiz vermiş. on sekiz eksi iki eşittir A eksi bir bölü A'nın karesine. Şuraya ben B diyeceğim. Şurası da B olur. B kare eşittir on altı ise B ya dörttür, B ya eksi dörttür. Bizden pozitif değer dediği için sonuç pozitif olur. Yani dört olur. Aşağıdakilerden hangisi ifadesinin çarpanlarından biri değildir demiş. Şimdi arkadaşlar gözüme şu çarptı. X üzeri beş var. X küp var. X küp parantezini alırsam x kare eksi dokuz olur. Artı x kare eksi dokuz. Şimdi burada arkadaşlar x kare eksi dokuz parantezini alacağım tekrardan. X kare eksi dokuz parantezini alırsam x küp artı bir olur. Şimdi burası x eksi üç çarpı çarpanlarını ayırıyorum. X artı üç çarpı x küp artı birin açılımı arkadaşlar. X artı bir çarpı x kare eksi x artı bir. Şimdi bakalım. Var mı şıklarda? Var arkadaşlar. Şıklarda var mı? Var. Var gördüğünüz gibi. Yani D şıkkı x eksi bir bu ifadenin bir çarpanlarından birisi değil. Bir sonraki soruya bakalım. İfadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi sadeleştirelim. Burada x küp parantezini alırsam arkadaşlar şu ifadede x kare eksi bir olur bölü. Burada arkadaşlar x küp parantezini alacağım. X artı bir olur. Çarpı. Ters çeviriyorum ikinci ifadeyi. X artı bir bölü x kare parantezini alacağım. X kare eksi bir olur. Şimdi x kare eksi bir ile sadeleşir arkadaşlar. X artı bir ile sadeleşir. Ee, x küpler sadeleşir. Sonuç arkadaşlar bir bölü x kare olur. Yani A şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. X artı y yirmi beş demiş. X çarpı y kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar payda eşitleyeceğim burada. Y ile çarpacağım. X ile çarpacağım. X artı y bölü x y eşittir bir bölü beşmiş. X artı y yirmi beşmiş arkadaşlar. O zaman yirmi beş bölü x y eşittir bir bölü beş ise şöyle güzel yazayım. İçler dışlar çarparsam x y eşittir beş çarpı yirmi beşten yüz olur arkadaşlar. Yani A şıkkı. Ee, pardon beş çarpı yirmi beşten yüz yirmi beş olur arkadaşlar. Yanlış yapmışım. yüz yirmi beş olur. O da C şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Şurası arkadaşlar üç bölü dördün üç bölü sekizin karesi pardon. üç bölü sekizin karesi artı şöyle üç bölü sekizin karesi e, artı bir bölü üçün karesi arkadaşlar. Şimdi kural arkadaşlar, üç bölü sekiz işaret ne? Negatif. Eksi bir bölü üç. Şimdi buraya üç ile burayı sekiz ile genişletiyorum. dokuz eksi sekiz bölü yirmi dörtten arkadaşlar sonuç bir bölü yirmi dört olur. Yani E şıkkı. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Toplamda üç sayfa çözdüm. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız, bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Herkese başarılar.